Mümkün olduğunca kreş sayımızı arttırmak istiyoruz. Şu an eş zamanlı yürüttüğümüz 3 tane kreşimizin imalatları devam ediyor. Evlatlarınızın sakın hayallerini kısıtlamayın. Ayağı yere basmayan hayaller kursun evlatlarınız. Hiç problem değil. Bence geleceğin bilim insanları olurlar, iş insanları olurlar. Eğitim öğretim kapanmasın istiyorum. Çocuklarımızın artık kaybedecek bir saate bile tahammülleri yok. Benim hiç yok. İçiniz rahat olsun. Evlatlarınız emin ellerde. İnşallah güzel bir eğitim öğretim dönemini hep birlikte yaşarız.